Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Livetopia'ya girdim arkadaşlar. Uzun zamandır Livetopia videosu çekmiyordum. Bugün sizlerle birlikte girdim. Bir gün güncellemeler gelmiş. Tonlarca güncelleme gelmiş. Hiçbirini size gösterme fırsatım olmadı çünkü başka videolara bakıyordum. O yüzden size bazı güncellemeleri göstereceğim. Zaten çoğunu da büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Şurada ücretsiz bir döndürme çekilişi falan gelmiş. Şurada araba, motosiklet falan. Döndürüyorum. Ücretsiz döndürme zaten var. Döndürdüm, ne olur araba, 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 araba gelmeyecek. Hiçbir zaman araba gelmez arkadaşlar. Bunu fikir olalım çünkü gerçekten gelmiyor. Ne kadar uğraşsanız da bir araba gelemiyorsunuz. Ben şunu bir alayım hemen. Güzel. Şimdi arkadaşlar envantere yeni şey mi gelmiş? Hayır, gelmemiş. Minyatür mü gelmiş? Yani o yüzden. Evet arkadaşlar, bazı güncellemeler gelmiş. Şurada kafe gelmiş. Bunu bir gösterelim. Şurada kum havuzu diye bir şey var. Ona bakacağız daha. Göstereceğim size yani. Zaten siz biliyorsunuzdur da. Ben yine de size göstermek istedim arkadaşlar. Kafemiz burada. Oturma yerlerimiz var. Şu aşağıda şey. Bu kadar kum havuzuna gidelim hemen. Minyatürlerle birlikte yapılan şeyler arkadaşlar. Kum havuzu. Burada minyatürlerim var. Benim aldığım minyatürlerim var. Şimdi gidelim, çıkalım buradan. Çünkü çok kasıyor burada. Şeye gidelim. Yeni bir ev gelmiş. Ona hemen bakalım arkadaşlar. Hiç bakmadım bu arada bu eve. Cidden hiç bakmadım. Çok merak ediyorum bu evi. Hiç görmedim daha önce. Bakmadım da. Girelim. Kapıyı kilitleyelim. Şöyle yapalım ki kimse giremesin. Tamam. Aa, evin altında akvaryum var. Garipmiş. Evin altında akvaryumun olması. Yani aşağımız akvaryum. Alt katta ama üst katta akvaryum yok. Burada oturma köşemiz, televizyon. Şurada mutfak ve oturma yeri. Burada şeylerimi koyma yeri. Bunların ne olduğundan emin değilim ama bunları koyabiliyoruz. Bunları koydum şöyle. Bunlar koleksiyonlarım, oraya koydum. Kalsın orada. Şuraya da bir tane koleksiyon koyalım. Şu koyalım. Her yere koleksiyon koyma yeri yapmışlar. Şunu da koyalım. Bunu da buraya koyalım. Tamam, güzel. Şimdi burada banyomuz var. Burada ise sanırım yatak odası var. Herhalde burası benim yatak odam. Televizyon ve piyano. Çalacağım. Çal.
Evet, böyle piyanomuz var. Burada özel yer, kasa falan filan. Burada bir küçük oturma köşemiz. Bir üst katımız daha var. Orada ne var? Çok daha meraklandım şimdi bakın. Burası da başka bir yatak odası. Yine televizyon. Burası en üst manzaralı yatak odası, bilgisayar. Oturma köşesi var mı? Yok. Yok, var. Burası oturma köşemiz. Buradan da bir yere ışınlanıyoruz. Aynen, evin en tepesine. Buradan da böyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl aşağı ineceğiz? Şuradan iniyoruz. Güzel. Buradan da aşağı tekrar inelim. Şimdi size başka bir şey göstermek istiyorum. Evler. Hilal Dağı diye bir yer geldi. Bilenler bilir, bilmeyenler için size göstermek istiyorum. Tonlarca ev. Hiç hepsini gösterecek zamanımız maalesef ki yok. O yüzden direkt rastgele bir ev alıyorum. Şu evi alayım. Bu evi zaten görmemiştim. Merak ettim. Bu eve bakacağız. Sizinle birlikte bu eve bakacağız arkadaşlar. Ve Hilal Dağı'ndaki gelen özel ve güzel şeyleri göstereceğiz diyeceğim. Neredeyim ben? Evim nerede ve ben neredeyim? Ben Hilal Dağı'nda değilim şu an. Evime gitmek istiyorum. Teleport. Heh. Tamam, bu eve bakalım birlikte. Karton adam güzel. Kış zaten. Kış evi bunlar. 2022 evleri. Ha bu arada arkadaşlar 2022'niz içtenlikle kutluyorum. Kutlu olsun arkadaşlar. 2022'niz ses sistemleri. Ne? Bu muydu? Ha, Jingle Bells. Burası alt kat. Ya böyle güzel bir yer yapmışlar alt kata. Hiç bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Bu yatak köşeleri, kasa, makyaj şeyi. Bu ev genelde bu alt kat kız odası gibi tasarlanmış. Emin değilim ama öyle gibi gözüküyor. Makyaj yeri falan, ben öyle anladım. Oturma köşemiz. Burada neyimiz var? Tabii ki de tuvaletimiz. Mutfak nerede? Onu merak ettim. Burası küçük bir yer. Bir yatak odası. Bir üst kata daha çıkıyoruz ama mutfağı henüz göremedim. Gören var mı? En başta tekrar ineceğim çünkü az sonra. Bu mutfağı cidden göremedim. Ha, burada teleskop gibi bir şey var. Güzelmiş. Burada ne var? Çıka çıka bitmedi. Hala çıkıyoruz. Teleskop.
Bir çekiç. Şu teleskopu merak ettim. Neyse şimdi en alt kata iniyoruz çünkü o şeyi merak ettim cidden. Yatak odası. Bir alt kata iniyorum çünkü mutfak yok gibi. Göremedim. Ona bakacağım şimdi. Burada değil. Şurada mı acaba mutfak? Buraya gidiyoruz. Aynen, mutfak buradaymış. Burası yatak odası değilmiş. Salonmuş burası. Salon. Ve mutfak şurası yatak odasıymış. Tamamen burası salon ve mutfak. Güzel yapmışlar. Şimdi Hilal Dağı'ndaki bazı şeyleri göstermek istiyorum. Tren durağı falan geldi. Bilenler bilir, bilmeyenler için de söylemiş olayım. Siz bakarsınız. Ben hepsini öyle hızlı hızlı göstereceğim. Orada Hilal Dağı'na özel arabalar geldi. Mesela bu sadece Hilal Dağı'nda kullanılmış. Bilenler bilir, bilmeyenler için de söylemiş oldum. Ve aynı zamanda şeyler için Çin yeni yıl için de şeyler geldi. Kızak şey falan gelmiş. Paten geldi. O pateni şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın şurada pateni deneyeceğim. Uy. Evet tamam. Tamam güzel. Güzel patenimizi denedik. İşte buradan da gidelim. Ama pateni biraz değişik kontrol ediyoruz biz. Ah çık. Şimdi teleferik var. Kayak merkezi var. Şurada otel var. Otele siz görüyorsunuz. Siz bakarsınız arkadaşlar. Yani zaten siz bu güncellemeleri büyük ihtimalle gördünüz. Ben sadece kanalıma çekmek istedim. Heh, bakın şurada merak sizin için güzel bir şey buldum. Burası gizli yer arkadaşlar. Şimdi ben burayı unuttum. Ve hiç yani bir ara baktım buraya. Ama çoğunu da unuttum. Ahşap tahtayı yedekleyin. Yarış pisti Kamp Hilali. Yarış pistine bakalım. Evet, burada küçük bir parkurumuz var. Evet, parkur bu. İleride ne var cidden merak ediyorum. Ve nereden nasıl gideceğim buraya? Biraz hileye girecek ama maalesef size her şeyi hızlıca göstermek için maalesef hile kullanacağım. İstemezdim hile kullanmak ama oyun hile kullanmamızda gibi bir şey istiyor. Çünkü ben size hızlıca her şeyi göstermek istiyorum. Oraya direkt uçalım. Güzel. Bu kadar mı yani? Yani bu kadar mıydı abi? Tamam, kamp hilaline gidelim. Bilmem burası kamp hilalinin orada. Üst kata çıkıyoruz ama üst katta bir şey olduğunu düşünmüyorum. Aa, çok iyi değil mi? Güzel, yılbaşı özel böyle bir yer getirmiş Livetopia. Şimdi hızlıca buradan çıkalım. Ana meydana geçelim. Tamam, şimdi buradan nereye gidiyorduk? Güzel. Ahşap tahtayı yapıştırıcı. Yapıştırıcı diye bir şey var. Burayı hatırladım. Parkur alıyoruz ama yapıştırıcı kazanıyoruz. Neden? Bakın böyle ölünce de burada geri doğuyorsun.
Parkuru geçince yapıştırıcı kazanıyorsun. Neden? Bilen bir yorumlara yazsın. Parkur yaptım. Saçma bir parkur. Ve yapıştırıcı kazandım. Yapıştırıcının amacı ne? Onu anlamış değilim yani. Şimdi gidelim şöyle. Hızlıca. Güzel. Buradan artık çıkabiliriz. Tamam, şimdi yukarı tırmanacağım arkadaşlar. Çünkü hiç öyle zamanımız yok. Teleferik zamanı. Teleferik var bu arada. Bilmeyenler için demin göstermiştim. Bilmeyenler oyuna girip bakabilir arkadaşlar. Şimdi oraya direkt tırmanmak istedim. Çünkü çok uzak yerler. Ha, bu arada yakında bir PUBG maçı gelecek. PUBG ilk videomda PUBG falan ve Brawl Stars ve Among Us falan çekeceğimizi söylemiştim. Onlar yakında gelecek arkadaşlar. Onları henüz ayarlama yapıyoruz. Şimdi biliyorsunuz PUBG biraz zor bir oyun yani. Zor oyun değil de savaşlı bir oyun. Ben pek savaşlı oyunları kanalımda olmasını cidden istemiyorum. Bu yüzden içten olarak özür diliyorum ve PUBG videolarının geleceğine söz veriyorum. Teleferiğe bindik. Teleferikle gidelim, zaten kısa mesafe. Şu şeyle daha sonra kayacağız. Göreceksiniz. Bu yapıştırıcının ne anlama geldiğini hala çözemedim. Lütfen çözebilenler bana söylesin. Çünkü cidden çözemedim. Bence saçma. Yani gizem var burada. Anladık onu da. Gizem olduğunu zaten herkes bilir. Şimdi anlamışsınızdır. Neyse, şimdi kayak yapacağız arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz üzere bu da şekilli kayak. Bakın. Hop. Aslında bakın takla attırmaya çalışacağım. Şuradan zıplayacağız. Jubalaba. Ne dediğimi bilmiyorum. Jubalaba ne alaka? Hiç anlamadım. Hey ho. Bakın az önce takla attım arkadaşlar. Gördünüz. Gördünüz, gördünüz, gördünüz. Kayıtları var. Kayıtları var. Takla attım bakın, şimdi de attım. Şimdi de attım. Şimdi de attım. Woohoohoohoo. Şimdi de attım. Evet, bu kadar da arkadaşlar videomuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.